Herkese Barcelona'dan merhaba. Dün geldik aslında buraya ama çok yorgunduk, uykusuzduk. O yüzden kameranın kilidini bile açamadım ama dün enerjimi topladım, bolca uyudum ve şimdi bu harika kenti hep birlikte gezmeye hazırım. Evet, şimdi kahvaltımızı yaptık ve nereye gidiyoruz?
Sagrada Familia.
Ya gidiyoruz. Otobüs durağındayız. Gelsin bakalım otobüs. Burada 2, 3, 4 ve 5 günlük böyle toplu ulaşımda her şeyde geçen bir kart var. Biz 3 günlük aldık. 24 euro. Yani 23 küsür bir şey ödedik ve şimdi bununla otobüse, trene, her şeye binebileceğiz. Gaudi'nin 1883'te yapmaya başladığı ve kutsal aile anlamına gelen meşhur eseri Sagrada Familia'nın önündeyiz. Ben size buranın tarihini uzun uzun anlatmayacağım. Merak eden zaten girer, her bilgiye ulaşabilir. Ama ben size canlı canlı buranın heybetini, büyüleyiciliğini göstermek istiyorum. Ayrıca buranın bir özelliği de şu ki yapılmaya başlandığı tarihten bu yana hala tamamlanabilmiş değil. İnşaatı tepede gördüğünüz vinçten de anlaşılacağı üzere halen devam ediyor. Az önce video çektiğim yer arka tarafıydı. Şimdi önüne geldim. Bakar mısınız şöyle? Sığdıramıyorum bile ekrana. Girişler buradan yapılıyor. Biletler buradan alınıyor. Turist grupları falan bayağı çevredeki ülkelerden de gelen, belki de tüm dünyadan turist grupları da burada içeri girmek için sıra bekliyor.
Şimdi Gaudi'nin bir başka eseri Parc de Güell, <laughs> öyle bir şey, onu görmek için başka bir noktaya geldik. Metroyla bayağı yokuşmuş yolu da. Bulmaya çalışıyoruz şimdi, bakalım. Mustafa da benim fotoğraflarımı çekmek için mekan bakıyor.
Que me echó bilongo, esa negra Santa Tamara, que me echó bilongo.
Burası şehrin tepesine inşa edilmiş bir park. UNESCO listesinde hatta yer alıyor. O kadar masalsı ki gerçekten böyle hani o çocuk yaşlarımızda annelerimizin bize okuduğu hayal dünyamızı genişleten masallar vardı ya, sanki onların içinde gibiyiz. Gaudi o kadar yuvarlak hatlarla hayvan figürlerini, geometrik şekilleri bir araya getirmiş ki insan çocukluğuna gidiyor burada. Barcelona'nın İstiklali La Rambla'dayız şimdi. Buraya dün de gelmiştik ama çok gezme fırsatım olmadı. Bir görmüştük sadece. Şimdi diğer yerlerdeki turumuzu bitirdik. Buraya yine döndük. Önce bir yemek yemek için bir yer bulacağız. Sonra detaylı gezeriz zaten. Bütün turistlerin uğradığı noktalardan biri de burası belli ki. İşte Barcelona'nın futbol kulübünün 50.000 tane mağazası var, yemek yerleri var. İçinde İstanbul geçen bazı dükkanlar var. Şimdi böyle bir sokak marketine geldik. Burada hem satış yapılıyor hem de yemek yeme yerleri varmış. Allah, fena çeşitler var burada yalnız. Ha, ne yiyeceğiz şimdi ben bilmiyorum valla. Burası Barcelona'nın kapalı çarşısı diyebiliriz. Bakın çeşit çeşit drajeler, tatlılar, kuru yemişler. Hepsi bol bol. Hatta makaronlar bile var. Çok tatlıymış. Gelin bakalım devamına.
Şimdi de Primark'a geldik. Burayı birazcık geziyoruz. Burada da fiyatlar yine burada yaşayan insanlar için oldukça uygun. Bakın mesela şöyle bir kabağın 40 euro, yanındaki 35 euro. Şunu çok beğendim. 25 euro alabilirim bile belki. Yani 250 liraya artık Türkiye'de yok malum. Bakın sivitler 6 euro, 8 euro. Şurada 6 euroya var öbür tarafta. Şimdi bir de home bölümüne gideceğim. Bakalım orada neler varmış. Hep birlikte gezelim. Evet, ev bölümüne geldik. Bakalım mesela 1,5 euro. Bir mum 1,5 euro. Siz bunları bir de H&M Home'da görün. <laughs> Zaten fiyatları takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Bunların ne kadar aslında pahalı olduğunu. Şu neymiş ha? Vallahi Trendyol'da bile ben bu kadar uygun göremiyorum artık. Aa, şu yumuşlara bakın. Tabii önce fiyatına gidiyor elim. Bakayım ne kadarmış. 16 euro. 160 lira. Ev giyimine bakalım biraz daha. Böyle peluş tarzı şeyler var. İşte iç çamaşırları, sütyenler falan, taytlar 12 euro. Alt üst pijama takımları sanırım bunlar da 14 euro. Ay bunun kumaşı da çok güzelmiş. Bu ne kadarmış? 5 euro. Aslına baktığınızda Türkiye fiyatlarına göre bunlar bile uygun gibi görünüyor. Çünkü artık Türkiye'de zaten 50-60 liraya da herhangi bir şey kalmadığı için başarılı. Yani yeterli miktarda euro ile geldiyseniz buradan da bir şeyler alıp çıkabilirsiniz gibi duruyor. İşte buralar Barcelona'nın gece hayatının kalbinin attığı yerler. Mekanlar yavaştan kalabalıklaşmaya başladı. Giyinen, süslenen, dinlenen geliyor.
Barcelona'daki 3. günümüzdeyiz. Videomuzunsa 2. günündeyiz. Tatilimiz devam ediyor. Biz Barcelona tatilini, daha doğrusu İspanya tatilini iki duraklı planlamıştık aslında. Valencia ve Barcelona olmak üzere. Ancak o bizim bütçemizi de zamanımızı da biraz zorlayacaktı. O yüzden bunu teke indirdik ve sadece Barcelona'ya geldik. Bu nedenle de iki farklı otelde kalmak durumunda olduk. Bugün de ikinci otelimize yerleştik. İlk otelimiz daha çok gotik bir mahalledeydi. Otellerin, apartmanların birbirine çok yakın olduğu bir yerdi. Bugün daha farklı, daha geniş ve sanırım yerli halkın daha çok yaşadığı bir bölgedeyiz. Ben de şimdi geziniyorum, bakınıyorum hep birlikte. Göreceğiz bakalım nasıl bir yermiş burası. Burada böyle herhangi bir yerde yürürken kafanızı nereye çevirseniz, hangi ara sokaktan geçseniz illa bir sanat eseri var. Zaten binaların kendi de sanat eseri. O da ayrı bir konu. Evet, burası da Katalunya Meydanı ve hemen yan tarafında La Rambla Caddesi var. Bizim ilk otelimiz La Rambla'nın şu tarafında kalıyordu. Gotik mahalleler vardı. Biz şimdi bu El Raval bölgesine gitmek için bu tarafa yöneleceğiz. Orada da gotik mahalleler varmış. Dediğim gibi bu yeni otelimizin olduğu gerideki yer ise daha modern bir yaşamın olduğu bölge. Evet, o bahsettiğim gotik mahallelere tekrar giriş yaptık. Bizim ilk otelimizin olduğu bölgede de burada da dikkatimi çeken şey çoğu balkonda, apartmanların dış cephesinde yeşilliklerin, ağaçların, çiçeklerin olması. Ki zaten herkes elinde çiçeklerle bir yerlere yürüyor. Barcelona'da sanatın kalbinin attığı yerlerden biriymiş Raval. Kendimizi bir anda böyle bir meydanda bulduk. Kimileri danslar ediyor bir köşelerde, işte kimileri kafelerde, barlarda oturmuş içkisini, kahvesini yudumluyor. Burada oldukça fazla sayıda sergi, müze, müzik dükkanları var. İnsanlar buralara giriyor, çıkıyor ve keyifli vakit geçiriyor burada.
Esenler Otogarı'ndan herkese merhabalar demek isterdim ama biz bugün Esenler'de değil, Barcelona Otogarı'ndayız. Neden? Andorra'ya gitmeye karar verdik. Çünkü Andorra için hem vergi cenneti diyorlar hem de turistler için oldukça güzel bir rota olduğunu söylüyorlar. Biz de şimdi dediğim gibi otogara geldik. Buradan bilet alacağız. Peki ama nasıl? Hadi bakalım. Biletlerimizi bu matiklerden alacağız. Çünkü bizde olduğu gibi artık vezneler, ofisler, bilet ofisleri kalmamış. Hemen bakalım şimdi ne yapacağız? Tıkladık. İngilizce seçili zaten. Buy ticket dedik. Hemen gideceğimiz yeri seçiyoruz. Andorra diye çıktı. Tıklıyoruz ve tarihimizi seçiyoruz. Gidiş dönüş 11. Biz bir günlüğüne gideceğiz. O yüzden aynı gün içinde gidiş dönüş yapıp sonraki aşamaya geçiyoruz. Toplam 76 euro bir bedel istiyor. Şimdi biletimizi alalım. Biletimizi aldık. Birçok Avrupa kentinde bulunan zafer taklarından birinin önünde Arc de Triomph'tayız. Yani Triumph kemerinin önündeyiz. Burası 1888'de inşa edilmiş. Günümüzde ise önemli bir turistik nokta ve harika bir fotoğraf fonu. Barcelona'da bir durak gidince metroyla çıktığınız yer sanki farklı bir ülke, farklı bir şehir gibi. Burası da İspanya Meydanı efendim. Arkamızda anıt heykel, onun arkasında arena ve tam solumda da Venedik kuleleri var. Bugün bir otomobil fuarı olduğu için tabii etraf bolca reklamla ve fuara girmek isteyen kişilerle dolu. Ancak burası da normalde oldukça meşhur ve oldukça kalabalık, yoğun olan bir meydan. O fuarın içindeyiz şu anda. Ben araçlardan çok anlamam açıkçası ama Barcelona'ya ilişkin söyleyebileceğim şey burada otomobillerin çoğu sessiz, hibrit elektrikli araçlar. Bu nedenle de bu şehre büyük bir sükunet katıyor diyebilirim. Zaten çoğunda da bu belirtilmiş.
Tarihi, turistik noktaları gezdik ama insan hali acıkıyoruz tabii ki. O zaman ne yapmak gerek? Barcelona'nın meşhur lezzetlerinin tadına bakmak gerek. Biz de meşhur bir tapasçıya geldik ve birkaç seçenek böyle aldık, birkaç çeşit. Mesela bu kalamarlıymış. Şöyle göstereyim size hemen. Böyle bir tane kalamarlı aldım. Bir tane karidesli aldım. Hep balık ürünlerinden gitmişim bu arada. Bir tane de somon aldım ve tadına baktım, itiraf ediyorum. Şimdi tekrar yiyeceğim. Barcelona'nın bir tık dışına çıktığınızda Katalunya durağından metroya binip paralel durağında indiğinizde işte tam da buraya geliyorsunuz. Burada çeşit çeşit yemek dükkanları, alkollü mekanlar var. Oldukça da uygun diyebilirim fiyatları. Tapaslar 1 euro, paellalar 7-8-10 euro arasında. Çünkü şehir merkezinden biraz uzakta olduğu için güzel bir alternatif olabilir turistler için de. Adresi ne derseniz işte burası.